Evet arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle beraber Granny oynayacağız ama Granny'nin hilesini yükledim. Çünkü orijinalini yapamıyorum. Bu hilede şöyle bir şey var. Granny olduğu yerde kalabiliyor. İsterseniz hard yapın, isterseniz extreme yapın hatta. Hiç umurumda bile değil. Bak, extreme yapacağım ama Granny yerinden çıkmayacak gibi görünüyor. Video uzun olacaktır. Granny çünkü uzun süren bir oyun olduğu için bir yerde görürsem altımı bırakacağım direkt. Mahmut Emir'le oynamıştık. Oynadık. Ben Granny çıktı, kalp ödüm patladı. Sandım bana saldıracak. Diye çıkıyor arada karşınıza. Neyse. Biraz açacak. Uzun süre boyunca yüksek parlaklık kullanmak bir. Evet, Royal House. Bu evden kaçmazsam ne yapacağım ya? Var buralarda. Bir dakika. Yes. Tabii karanlık olduğu için göremiyoruz. Normal. Medium. Low health. Medium. Easy peasy. Ben normal diyeceğim. Çünkü neden olmasın? Kapıdan kaçış yapacağım. Granny olduğu yerde duruyor yani bize bir şey yapamaz. Ama bir şey olmaz ya. Oyunda yaratıklar var. Örümcek var. Kafası boru kafalı nine var. Onlar bize saldırabilir. Daha geçmedim işte. Korkuyorum ya. Korkmam lan ben. Aşağı olan korkmam. Bip. Aa, kitap direkt burada lan. Asansörden kaçmayacağım ki. Notebook. Notebook. Bak burada. Neredesin ki? Aşağıdadır. Arkadaşlar, korkmaya hazır olun. 1, 2, 3. Lan nerede? 1. Nerede ki?
Bir dakika. Oğlum nerede lan Granny? Yok, hiç görmedim. Bir dakika gelsin bir bak. Yok. Allah Allah. Nerede bu ya? Nerede ki lan bu Granny? Biraz hastayım dün, biraz doktora gittim de. Lan oyun çöktü de. Bir tamam. Yok Granny yok. Harbiden yok. Nerede lan bu? Neredesin lan? Allah'ın acısı. Bir şey çıkarsa ödüm patlar. Hatta arabayla kaçayım ya. Kapıyı falan boş verin. Şuraya bakak bir. Döşeme sesleri çıkıyor bir tık da. Tamam bu Granny. Abi Granny'den eser yok yalnız. Kesin şurada. Şu bakayım burada. Yok. Nerede lan bu çocuk? Çocuk da değil bu. Lan yok mu acaba, gitti mi? Taşındı mı? Hileyi duyunca. Lan nerede? Onun yerini bile. Hadi yalak. Belki sinirlenir de gelir yanımıza. Allah bismillah. Kaşar. Kaşar. Orada ne işi var lan bunun? De korktum. Hafif bir tırstım. Bu Granny ne ya? Yüksek ihtimal uğraştıracak sık. Uğraştıracak bizi bu. Oho. Oradan zıplayamıyor musun gerçekten?
Hasta olduğum için arada bir öksürüyorum. Korktum sanki Granny canlı. Bizi yiyecek. Canlı canlı beni yeme, tamam mı? Ben de seni o götünü yerim ha. Diye yerim ha. Bu arada arkadaşlar okuduğum bilgiye göre Granny'nin poposunu yemek sağlıklıymış. Ama kafanızı sopayla vurmaması gerekiyormuş. Onun harici mük. Aha. Yapacağınız oldu. Yapacağınız işe ya. Nerede bu ya? Oraya koymuşlar ya. Ya. Ne saçma bir şey ki. Hayat. Ola hayat. Böyle bir gökleme darak. Dalalım. Yüksek ihtimal. Yer altında kanalizasyon kaçış yapacağız. Yoksa olmaz. Kanalizasyondan kaçış. Bir dakika, ben bunlara baktım mı? Bir tanesini bulduk. Birisi karganın orasında. Hayır la. O örümcek hareket ediyorsa hayvan yuttuk. Ben şu üst kata bakayım. Ha. Evi yıktım, Granny evimi yıktı. Allah Allah. Şuradan bir gidelim. Yüksek ihtimal anahtarı bırakır. Amını siktim. Amını götünü yaptım. İçeri çıkmıyor zaten. Oh. Ayaklarımı temizle lan köle. Allah. Hemen de bunu bekliyorum. Anahtar bak. Oh. Kapıyı bulduk mu? İyi. Kapıyı bulduk ya, iyi de şimdi. Tamam, ayaklar gitti, ayaklar gitti. Ana. Weapon key lazım mı? Değil. Lazım mı hatta? Ayaklar GG abi. Öyle öyle pis pis. Oğlum.
O neydi lan? Yok. Yok ben gelmeyeyim. Yok. Lanet burası. İyi, lanet pislik yer. Yok ya ben vazgeçtim arkadaşlar ya. Yok yok ya ben vazgeçtim gerçekten ya. Yok yok. Yok orası bana göre değilmiş. Yok ya o canlı ya. O ben yaşıyor ya. Ya konuşamıyorum ya. Harbiden konuşamıyorum ben ya. Oraya boş verin arkadaşlar siz ya. Takılık öyle <laughs> diye gülek. Uğraşmaya ne gerek var? Bakın bunu alacağız. Bu kadar. Anası gibi. Ya ne gerek var acaba oraya gitmek ya? Ya harbiden ne gerek var? Orada korkacağımızı gelip burada korkalım ya. Ya o biz niye oradan uğraşıyoruz ya? Harbiden ben niye uğraşıyorum ki? Harbiden ben niye uğraşıyorum ya kardeşim? Ya harbiden ben niye uğraşıyorum ki? Ya ben niye uğraşıyorum ya? Ben mal mıyım neyim? <laughs> Oğlum bu aşağıda burada ya. Hiçbir şey yukarı niye vurmuyor? Belki hile falan bozulur o yüzden. <laughs> Ne kadar şakacı bu oyun ya harbiden. Ya hiç korkunç da değil biliyor musunuz? Yani <laughs> ya ben burada eğleniyorum ya. <laughs> Ne kadar komik ya. Ne kadar şakacı bir oyun ya. <laughs> Arkadaşlar korkmadım yani. Oraya gidecekten korkmadım. Harbiden kork. Çıkan şeye bak. Okey, Granny yapacağım da öyle gideyim. Bakın burada şey var. Buraya saklanabilirsiniz. <coughs> Granny ne kadar şakacı harbiden değil mi? Ya keşke oraya açmasaydık. Korktum oradaki mamaz malzeme olursa hayvan yutarız. Nereye gidiyorum lan ben? Bence oynamasaydık abi. Abi keşke o da şey saldırmasa da. Ama oyunun kuralı ne yapalım? Hastayım ben, burnum akıyor da. Neyse ne ya. Ne kadar şakacı bu oyun harbiden. Ben buraya en iyisi canlı yayında oynayayım. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim de. Ben Granny canlı yayında falan oynayayım.
Yoksa olmaz böyle. Eğer canlı yayın yapabilirsem yapacağım. 24 saat bir geçsin de canlı yayın yaparım belki bugün. Yaparsam eğer gelin. Canlı yayın yapacağım o yüzden. Yani gelin ya, gelin yani. <laughs> Abi ben o örümceğin olduğu yere gitmem gerçekten. Pislik, ben flash oyunu oynayacağız. 12, 11 kaç? <coughs> Amına. Neyse ne. Oho, kaç kaç kaç, bu çok tehlikeli ha. Bu mahallenin ağası. Geber lan. Bakın. Elması olacak gibi ha. Olmadı desin. Oha. Kız geldi. Kız şövalye. <laughs> Oha. Yaptım hanımefendi. Şarkı efendi. <laughs> Arkadaki boss'u en kötü. Yani. Ne gerek var lan? Şimdi olsa yok da ben canlı yayında oynayayım. Ya abi böyle bosslar mı gelecek? Gerçekten mi dostum? Hayır ya. Hop. Hop hop bam. Hop bam hop bam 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 bam. Oho. Yok lan bu. Önce ben şunu alayım. Hop. Aga yok ya, ben <laughs> güvenliği oynamaktan vazgeçtim. Bana anca neyse neyse, bir sonraki oyuna geç. Beta Epic Simulator oynayalım. Ben de oyunda bayağı ilerleri sürdürdüm mü bilmiyorum ama videoda sürdürmüştüm. Ama birinci bölümden başlamadım çünkü ilk bölümler biraz sıkıcıydı. Bir sonraki bölümler çok çok epik askerler var. Uf. İlk bölümler de yani çok bir şey değil ya ilk bölümler harbiden. Her zamanki taktik. Bunu yapacağız. Yani bu taktiğin ismi tost derler. Evet, tost. Tost konuşalım. Bir dakika. Selam dünyalarımız. Evet. <laughs> Uzaylı olduğumun kanıtı bölüm 1. Arkada toplar koyalım çünkü biz topuz ya. Evet, başka ne koyalım? <laughs> Biraz atlar koyalım. Türk taktiği bu. <coughs> Ana tam bunları sil. Ha, tam böyle bir taktik olsun aga. Atlar eşit olmadı ama bence mantıklı adamlar. Oha, adamlar sülaleye getirmiş. Onların topu varsa bizim de borumuz var. Şöyle kaybetsek kaybedelim, öyle bir gidecek. Ona baklık video işte ya. Daha ne istiyorsun? Kazandık dedim, kaydı açmamışım. Neyse, bye bye.